Direkt yurdun yolunu tuttuk. Giderken tabii yıkılan binaları gördük. Daha da çok tedirginleştik. Aile olarak oğlumun kaldığı yurda vardığımızda oranın da yıkıldığını görünce biz de tabii çok kötü etkilendik. Binayı gördüğümüzde biz de yıkıldık. Aileler oradaydı. Yaklaşık 35 tane çocuk vardı orada. Hafız öğrencisi. Bir an önce bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Hiç kimseden ses alamıyorduk. 3-4 tane çocuk haricinde. Tabii itfaiyeden arkadaşlar geldi. Onlarla çalışmalara başladık. Tabii ses alamıyorduk ama çalışmak zorundaydık. Çünkü diğer çocuklar da bizim evladımızdı. Bağırma sesi geldi. İsmini sorduk. Muhammed Emin dedi. Sesimden tanıdı tabii. Oğlum sen misin dedim. Evet baba dedi. Bağırıyordu. Baba beni kurtar diyordu. Tabii bu derinliklerden geliyordu, betonların arasından. Biz diğer yaralılarla iyi uğraşırken sesini duyunca tabii sevindik. Dedim oğlum tamam, sakin ol. Ne durumdasın dedim. Yani herhangi bir ezilen yerin var mı? Kırılan. Yok baba dedi. Tabii farkında değil. Yaraları vardı ama öyle sıkışan, kirişe falan koluna sıkışan bir yer olmadığı için. Tamam oğlum dedim. Şimdi seni bulacağız. Ama önce şu öncelikle bir arkadaşlarını bir kurtaralım. Yaralı arkadaşlarını. Sıkışanlar vardı koluna kirişe. Onları bir kurtaralım. Ondan sonra seni bulacağız dedim. Tabii bu yaklaşık 7,5 saat sürdü. Bu arada Emin korkuyla bağırıyordu. 15 dakikaya bir, 10 dakikaya bir, 5 dakikaya bir. Baba beni kurtarın, yeter artık. Burada duramıyorum. Tabii molozlar, işte pirket kırıntıları vücuduna battığını söylüyor sonrasında. Bir de hava soğuktu zaten, çok üşüyordu içeride. Biz tabii üşümeyi, acıkmayı falan unuttuk. Yaklaşık 7,5 saat sonra elini gördük dediler. Küçük bir delikten elini çıkartmış. Hemen geri girdik. Ondan sonra orayı açtık. Arkadaşlar yardımıyla çıkarttık, hemen hastaneye götürdük. Tedavilerini yaptık.
Güvenli bölgeye aldıktan sonra itfaiyeye geçtik. Diğer vakalara, olaylara gittik. Yurtta 35 kişi vardı, 35 öğrenci. 25'i vefat etti. 10 tanesi hayatta, şehit oldular diğerleri tabii. Allah'ım rahmet eylesin, ailelerine sabır versin. Kolay değil. Ya her Şubat ayı yaklaştığında maalesef hatırlıyoruz.
Aslanlarım benim, hepinizi kurtaracağız. Hepinizi kurtaracağız.
Gel. Çabuk çabuk bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Battaniye isten, battaniye.
Battaniye. Tamam, var burada bir tane.
Dur, dur, dur.
Battaniye istiyor, battaniye. Var, var burada var.
Bu demir neci ya?
Çıkmaz o, çıkmaz. Çıktı, çıktı. Boş, boş.
Aslanım.
Boş.
Koçum.
Murat abi, takabildin mi?
Muhammed Emin'im. Buradayım.
Battaniyeyi verin, battaniyeyi götürme.
Koçum benim.
Aç.
Çık yavaş yavaş yavaş.
Aç.
Tamam, sakin.
Aç.
Bağırma. Yavaş yavaş. Abi geldiniz mi?
Gel.
Sakin, sakin ol. Sakin ol koçum benim.
Maşallah, maşallah, gel.
Hiç korkma oğlum.
Gel.
Demir ol. Ver.
Gel.
Ver.
Ayağınla destekleyeyim abi.
Tamam, kaldırma ayağını, kaldırma. Omuzdan çek.
Gel sen, gel.
Omuzdan çek.
Uzat.
Ayağını uzat paşa. Ayağını uzat aslanım.
Gel. Lan çek, açılsın, boş ver, açılsın.
Hadi canım benim.
Battaniye.
Battaniye var, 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 var burada. Var.
Dur.
Tamam. Hadi.
Dur. Tut. Mehmet Emin, kalkma, kalkma.
Kalkma gülüm. Kalkma gülüm. Hadi. Hadi. Yardım gerek. Dışarıdakiler.
Geldim abi. Sürme.
Tamam. Sürme, kaldır.
Hadi.
Kaldır. Kaldır.
Tamam, taktı.
Kaldır. Kaldır.
Kaldır, sürme, kaldır.
Kaldır. Kaldır.
Kaldır. Mehmet Emin.
Kaldır.
Ha? Tamam.
Kaldır. Kaldırın, kaldırın, havaya kaldırın. Arkadan tut.
Kaldırın.